Dikkat gerektiren bazı sorular aynı zamanda pratik zeka da gerektirir. Bu durum aslında iki kefesi olan bir terazi gibidir. Yani pratik zeka dikkati, dikkat de pratik zekayı harekete geçirir. Bu videoda size pratik zeka ve dikkat gerektiren sorular soracağım. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümünde belirtin. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. 10 doğum günü mumu 8 dakikada yanarak bitiyorsa, 15 doğum günü mumu kaç dakikada yanıp biter? Her mum 8 dakikada söner. Yani cevap 8. Mumlar birbirinden bağımsızdır. Eğer doğru cevap verdiyseniz kısa sürede durumu kavradınız. Zekanız normal. Mumların yanmasının birbirine etki etmediğini anlayarak cevap verdiniz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz sorudaki 8 mum, 15 mum gibi yanıltıcı ifadeler kafanızı karıştırdı. Zaten amaç da buydu. Dikkatinizi doğru kullanamadınız. Zeka soruları çözmeye devam edin. Ayrıca cevap veremediğiniz soruların çözümlerini iyice analiz edin ki aynı hataya tekrar düşmeyin. 1998 hangi renk? 1998 görünmediğine göre rengi beyaz. Ufak bir dikkatle cevap verilebilecek bir soruydu. Eğer doğru cevap verdiyseniz zekanız iyi durumda. Bu tür soruların mantığını kavradığınız anlaşılıyor. Sayılar arasındaki bağlantının sadece sıralamadan ibaret olduğunu fark ettiniz ve renklerin bu şekilde sıralanamayacağını düşündünüz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz kendinize göre bir çıkarımda bulundunuz. Ancak bu çıkarım yanlıştı. Belki sayıları gökkuşağının renk sıralamasına göre ya da açıktan koyuya, koyudan açığa göre bir sıralamayla düşündünüz. Ama soruda bu sıralamalar göz önünde bulundurulmamıştı. Gözünüzün önünde olana dikkat edin. Dikkat gücünüz zayıf. Eğer cevap veremediyseniz dikkatiniz ve pratik zekanız çok zayıf. Daha iyi bir gözlemci olmaya ve çevrenizde olan bitenleri fark etmeye çalışın. Sonraki şekil ne olmalı?
Karışık gibi görünen bu şekiller aslında 3, 4, 5, 6, 7 rakamlarının sıralaması. Baş aşağı çevrilmiş ve aynada görünen halleri. Dolayısıyla sonraki şekil 8'in baş aşağı çevrilmiş aynada görünen hali olmalı. Doğru cevap verdiyseniz dikkatiniz ve görsel zekanız çok iyi. Daha önce hiç karşılaşmadığınız şekillere bir anlam verdiniz ve bir sıralamaya sahip olduğunu anladınız. Soruyu tam olarak görselleştirdiniz ve cevabı verdiniz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz vardığınız çıkarım yanlıştı. Belki karışık bağlantılar kurmaya çalıştınız ama sonuca ulaşamadınız. Daha basit düşünün ve dikkatli olmaya çalışın. Cevap veremediyseniz acelecisiniz. Belki biraz daha zaman harcasanız biraz yol almanız, hatta çözmeniz mümkün olabilirdi. Dikkatli ve sabırlı olun. Gözlem gücünün ve düşünmenin önemini kavrayın. Bu kartlardan sadece birinin yerini değiştirerek eşitliği doğru hale getirin. İşte bu şekilde. Dikkat, görsel zeka, pratik ve matematik zekasının birleştiği bu soruya doğru cevap verdiyseniz bu 4 zeka türüne de sahipsiniz. Olasılıkları doğru değerlendirdiniz ve sonuca ulaştınız. Tebrikler. Eğer cevabı bulamadıysanız sizde bu 4 zeka türünden en az biri zayıf. Sadece birinin zayıf olması bile cevap verememenize neden oldu. Kendinizi her yönden geliştirin. Geliştirmek her şeyi denemek değil, o konuda çok çalışmaktan geçer. Bu soru matematik bilgisi gerektiriyordu. Genel kültürde son derece önemli. Bilgi için internetten faydalanın. Ama internetteki her bilginin doğru olmadığını da unutmayın. Kontrol etmeden hiçbir şeye inanmayın. Dilsiz biri eczaneye girer ve göz damlası ister. Göz damlası işareti yaparak neye ihtiyacı olduğunu başarılı şekilde anlatır. Sonra görme engelli bir kişi eczaneye girer ve göz damlası ister. Bunu nasıl anlatır?
Sadece göz damlası almak istediğini söyler. Şaşırtma içeren ve dikkatinizi göz damlası engelli eksenine çeken bu soruya doğru cevap verdiyseniz zekanız normal. Hatta dikkatli ve çevrenizde gelişen şeylere karşı uyanık olduğunuzu söyleyebiliriz. Şartların değişmesinin cevapları da değiştireceğinin farkındasınız. Bu harika bir özellik. Eğer yanlış cevap verdiyseniz sınırlı düşünüyorsunuz. Sizi sınırlandıran dilsiz kişinin hareketle tarif etmesiydi. Sınırları aşın ve özgür düşünmeyi öğrenin. Eğer cevap veremediyseniz durum daha kötü. Alelacele geçtiniz ve hiç düşünmediniz. Oysa kısa bir süre düşünüp durumu değerlendirmek yeterli olabilirdi. Daha çok dikkat gösterin. Arkadaşlar bu arada kanalımızda sık sık tek soruluk shorts videoları paylaşıyoruz. Onları da izlemeyi ve cevap vermeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.